Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere üniversitede üç doksan ve üzeri not ortalamasına nasıl sahip olabileceğinizi anlatacağım. Ben bunu başardım ve eminim ki birazdan vereceğim beş adet mükemmel taktikten sonra siz de bunu başaracaksınız. Kanala abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız sözü daha fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Öncelikle ilk ve en önemli taktik. Üniversitede belli bir başarıya ulaşmanın bence en önemli ön koşulu öncelikle sevdiğiniz bölümü okumaktır. Bir konuyu ne kadar çok severseniz o konuyla haşır neşir olurken o kadar fazla zevk alırsınız. Ve bir şey yaparken ne kadar fazla zevk alırsanız o şeyde o kadar başarılı olursunuz. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka ne olursa olsun sevdiğiniz bölümü okuyun. Mesela politika ve tarihe mi ilgi duyuyorsun? O zaman uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi gibi bölümler seç. Video çekmeyi, video düzenlemeyi çok mu seviyorsun? O zaman radyo televizyon seç. Türkçe'de, matematikte, tarihte veya biyolojide bunların herhangi birinde çok mu başarılısın ve bunu öğrenmekten, okumaktan çok mu zevk alıyorsun? O zaman bununla alakalı öğretmenlik bölümlerini seç. Biliyorum şimdi diyeceksin iyi güzel söylüyorsun, sevdiğin bölümü seç falan da bir de işin iş bulma tarafı var. Doğru, biliyorum ülkede iş bulmanın ne kadar zor olduğunu, atanmanın ne kadar zor olduğunu ben de farkındayım. Fakat her ne olursa olsun ben insanların sevdiği, bildiği ve çalışırken zevk aldığı konular üzerine uzmanlaşmasından yanayım. Dolayısıyla eğer sevmediğiniz bir bölüm okuyorsanız, yani çalışmak size işkence gibi geliyorsa aslında başarılı olmanın oldukça zor olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden daha işin başındaki insanları sevdikleri bölümleri tercih etmeye yöneltmek istiyorum. Çünkü emin olun bu ön koşulu tamamladığınızda birazdan bahsedeceğim diğer koşulları gerçekleştirmek çok çok daha basit olacak. Dolayısıyla dersleri eğlenceye çevirebilin ki güle oynaya başarıya ulaşabilirsiniz. O zaman geçelim ikinci taktiğimize. Üniversitenin yalnızca bir okuldan ibaret olmadığını ama öte yandan bir üniversite diplomasının da iş bulmak için tek başına yeterli olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Üniversite lise değildir arkadaşlar. Yani bu ne demek? Üniversite aslında size eğitim vermez. Siz üniversiteden eğitim alırsınız. Mesela ben bir uluslararası ilişkiler öğrencisi olarak şöyle bir örnek vereceğim. Diyelim ki herhangi bir okul gününde, herhangi bir derste Nazi Almanyası'nın Polonya'yı işgalini işlediniz. İşte o derste öğrendiklerinle yetinmemen gerekiyor. Ders bittikten sonra konuyla alakalı varsa elinde kitap oku. YouTube'a gir. YouTube'da bununla alakalı pek çok belgesel bulabilirsin. Video bulabilirsin. Netflix'te dahi böyle belgeseller var. Bu tabii ki illa uluslararası ilişkiler olmak zorunda değil. Başka bölümlerde de işlediğin konuyla alakalı birçok kaynak bulabilirsin. Dolayısıyla sadece üniversitende kendi hocanın verdiği eğitimle yetinmemen gerekiyor.
Aynı zamanda internet üzerinden bu konuları öğrenebileceğin pek çok farklı site, pek çok farklı kaynak mevcut. Udemy'den olsun, Coursera'dan olsun, YouTube'dan olsun ücretsiz veya ücretli pek çok kurs var, pek çok güzel içerik var, belgesel var. Bunların hepsini izleyebilirsin. Hepsi internet sayesinde artık elinin altında. Aynı zamanda pek çok kitap da okuyabilirsin. Yani eğer ki okulda bir konuyu işlediysen o konuyu okulda bırakma. O konuyu al eve getir. Evde çalış. Evde yeni şeyler kat onun üzerine. Özetleyecek olursak okumakta ve öğrenmekte okulla sınırlı kalma. Mutlaka bilgi yelpazeni genişletebileceğin alternatif kaynakların olsun. Öyleyse geçelim üç numaralı taktiğe. İngilizceyi mutlaka öğrenin. Tabi Fransızcayı da, Almancayı da, Rusçayı da, Arapçayı da, istediğiniz bütün dilleri de öğrenebilirsiniz. Fakat İngilizceyi temel olarak öğrenmeniz gerekiyor. Neden öğrenmeniz gerekiyor diye sorarsanız da bugün akademik anlamda yayınlanan makalelerin yüzde doksan beşi hatta yüzde doksan dokuzu İngilizce olarak yayınlanıyor. Yani eğer ki bir konuda araştırma yapacaksanız, bir konuyu öğrenecekseniz sadece makale olmasına da gerek yok. YouTube videolarında bile böyle. Türkçe olarak bulabileceğiniz içeriğin on katı kadar İngilizce kaynak mevcut. Dolayısıyla öğrenme yolundaki adımlardan en önemlilerinden bir tanesi de İngilizceyi öğrenmek. İngilizceyi öğrendiğinizde artık İngilizce videolardan olsun, İngilizce, e, sitelerden olsun, İngilizce makalelerden olsun en doğru ve en güncel bilgiye ulaşma şansınız olacak. Çünkü elinizde kıyaslayabileceğiniz birden fazla kaynak ve hatta birden fazla dilde kaynak olacağı için doğru bilgiye ve dediğim gibi güncel bilgiye ulaşmanız çok daha kolay olacaktır. dört numaralı taktik. İnternetten nasıl araştırma yapılacağını iyi öğrenin. Öğrencilerin çoğunda yapılan hata Wikipedia'yı bir kaynak olarak kullanmak. Wikipedia arkadaşlar açık kaynaklı bir kütüphanedir ve içerisinde pek çok yanlış ve eksik bilgi barındırır. Dolayısıyla akademik anlamda yapacağınız çalışmaların hiçbirinde Wikipedia'yı bir kaynak olarak kullanamazsınız. Ödevlerinizde olsun, tezlerinizde olsun, yaptığınız herhangi bir çalışmada olsun bunu bir kaynak olarak hiçbir hocanız kabul etmez. Dolayısıyla öncelikle internette nasıl araştırma yapmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Ben şimdi size bir üniversite öğrencisi olarak kullanabileceğiniz en temel ve en güzel kaynağı önereceğim. Google Scholar. Google Scholar'a girip herhangi bir konuda bir başlık yazdığınız zaman karşınıza binlerce farklı akademisyenin yazmış olduğu ve akademik değer taşıyan makaleler çıkıyor. Ve siz de bu akademik makaleleri Ödevlerinizde, yazılarınızda, araştırmalarınızda ve tezlerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ödevlerde kullanmanın yanı sıra bu bilgiler bilimsel olarak da araştırılmış ve doğruluğu ispatlanmış olması gerektiğinden dolayı ulaşabileceğiniz en doğru ve en gerçek bilgiler. Dolayısıyla internette nasıl araştırma yapmanız gerektiğini güzelce öğrenin. Sonra Wikipedia'yı kaynak olarak kullanıp patlamayın. O zaman gelelim beş numaralı taktiğimize. Hocalara kendinizi doğru ve iyi tanıtın. Sakın ola yanlış anlaşılmasın, yağcılıktan bahsetmiyorum. Zira belli bir tecrübeye sahip hocaların çoğu gerçek, başarılı ve istekli öğrencilerle yağcıların arasındaki ayrımı gayet iyi yapabilirler. Dolayısıyla benim hocalara kendinizi iyi ve doğru tanıtımdan kastım şu. İlk olarak bir kere hocayla nasıl konuşulacağını öğrenin. Gerekli saygı ve nezaket ifadelerini gayet yerinde ve uygun bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Mesela biz burada Erasmus yaparken hocalara İngilizce bir şekilde mail atarken maile Dear mister işte bilmem ne ya da Dear missus bilmem ne diye başlıyoruz. Bitirirken de Best regards ve işte isminiz, soy isminiz. Türkçe olarak da mesela bir hocaya mail atarken öncelikle iyi günler hocam diyerek nazik bir şekilde başlayıp finalde de iyi çalışmalar dilerim diyerek güzel ve saygılı bir şekilde bitirebilirsiniz. Mailin sonuna da saygılarımla işte kendi isminiz, bunları yazarak bitirebilirsiniz. Derslerde ise saygı ve utangaçlık arasındaki o spektrumu iyi ayarlamanız gerekiyor. Sakın ola eğer ki ben burada soru sorarsam utanır mıyım, saygısızlık mı olur falan diye düşünmeyin. Hocalara bol bol ve yerinde sorular sorun. Hocalar konuşurken konuyu iyi takip edin. Soru sorduğu zaman doğru cevap konusunda emin olmasanız bile mutlaka cevaplamaya çalışın. İnanın bana kimse sizinle dalga geçmez. Bu hatayı ben de çok yapıyorum. Hoca bazen bir soru soruyor. Sorunun doğru cevabını biliyorum ama emin olamıyorum. Cevap vermiyorum. Sonra başka biri cevap veriyor ve evet bravo bildin diyor ve ben üzülüyorum. Derslere mutlaka zamanında gidin. Derslerde mutlaka aktif olun. Sessiz öğrenci iyi öğrenci demek değildir. Konuşkan ama dersle alakalı konuşan öğrenci iyi öğrencidir. Derse siz de bir şeyler katmaya çalışın. Ve günün sonunda hoca sizle alakalı şöyle bir izlenime kapılsın. Ya demek ki bu çocuk dersle ilgileniyor, dersi takip ediyor, dersi seviyor ve çalışıyor. Bırakın hocanız sizle alakalı tam da böyle bir izlenime kapılsın. İşte o zaman zaten dersler bir ders gibi değil de daha çok sohbet gibi geçecek. Ve dolayısıyla siz başardığınızı görünce daha çok çalışacaksınız, daha mutlu ve daha verimli bir şekilde çalışacaksınız. Daha verimli bir şekilde çalıştıkça daha mutlu ve daha başarılı olacaksınız. Daha başarılı oldukça yine daha verimli bir şekilde çalışacaksınız ve bu döngü sürekli tekrar edecek.
Ve bir de bonus olarak bir tane ek tavsiye vermek istiyorum. YouTube'da Tugay Karayel YouTube kanalına mutlaka abone olun. Çünkü bu kanalda üniversiteyi kazandığınız ilk andan iş hayatına atıldığınız zamana kadar işinize yarayabilecek pek çok faydalı içerik üretiyorum. Dolayısıyla hazır bedavayken böyle bir imkandan niye faydalanmayasınız ki? Peki o kadar anlattın ettin, senin not ortalaman kaç diye sorarsanız, pek çok videomda görgüsüzce vurguladığım gibi benim not ortalamam üç nokta doksan yedi. Ve benim gibi inek kardeşlerim, size sesleniyorum. Yalnız değilsiniz. Çalışmaya devam. Gerisini boş verin. Çünkü siz çalışmayı seven, çalıştıkça mutlu olan, mutlu oldukça başarılı olan nadir insanlardansınız. Kim ne derse desin. Araştırmak, öğrenmek ve gelişmek her zaman iyidir. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız videoyu aşağıdan beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız varsa aşağıda yorumlar bölümünden bana bildirebilirsiniz. Böyle içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer siz de üniversitede başarılı öğrenciler kervanına katabildiysek abone olarak mutlaka aramıza katılın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.